Galaksimizin, diğer yüz binlerce galaksiyle birlikte dev bir kozmik akışta yer aldığı anlaşılmaktadır. Bu akış, bilinmeyen bir yapıya doğru ilerlemekte ve evrenin sırlarına dair derin bir merak uyandırmaktadır. Evrenin boyutlarıyla karşılaştırıldığında, Samanyolu galaksisi bir kum tanesi gibi görünmektedir. Bu durum, insanın evrendeki yerini sorgulamasını sağlarken, varoluşsal bir bakış açısı kazandırmaktadır. Yeni veriler, galaksimizin Laniakea süper kümesine ait olmadığını gösteriyor. Bunun yerine, çok daha büyük bir yapının parçası olduğumuz anlaşılmakta ve bu, evrenin karmaşıklığını gözler önüne sermektedir. Galaksimiz Samanyolu, kozmik akış içinde bir kum tanesi gibi durmaktadır. Bu durum, evrenin büyüklüğünü daha iyi anlamamıza yardımcı olurken, kozmik ölçekteki yerimizi yeniden düşünmemiz gerektiğini hatırlatır. Hercules Corona Borealis Büyük Duvarı gibi dev yapılar, evrendeki en büyük bilinen yapılardan bazılarıdır. Bu yapılar, galaksilerin hareketlerini incelemek için oldukça önemli veriler sunmakta ve evrenin dinamiklerini anlamamıza yardımcı olmaktadır. Astronomlar, evrenin yapısını ve galaksilerin yönelimlerini inceleyerek, evrenin nasıl bir yöne doğru ilerlediği hakkında bilgi edinmeye çalışıyorlar. Bu çalışmalar, evrenin doğasına dair yeni sorular doğurmakta ve araştırmalara zemin hazırlamaktadır. Isaac Newton ve Albert Einstein'ın evrenin hareket yasalarını açıklayan teorileri, modern astronominin temelini oluşturmaktadır. Bu teoriler, evrendeki olayları anlamamız için kritik öneme sahip olmakta ve bilim dünyasında köklü izler bırakmaktadır. E S A'nın uzay teleskopları, evrendeki galaksi dağılımını ve akıntıları üç boyutlu olarak incelemekte. Bu gözlemler, evrenin yapısını ve dinamiklerini anlamak için oldukça önemlidir ve gelecekteki araştırmalara ışık tutacaktır. Samanyolu'nun evrendeki konumunu belirlemek, diğer yapılar hakkında bilgi edinmemizi sağlayarak, evrende daha net bir perspektif elde etmemize yardımcı olmaktadır. Bu bilgiler, galaksilerin evrimini anlamak açısından hayati önem taşımaktadır. Samanyolu'nun konumu, galaksiler arası hareketlerin anlaşılmasında kritik bir rol oynamaktadır. Bu, galaksilerin nasıl dağıldığını ve evrende nasıl etkileşimde bulunduğunu anlamamıza yardımcı olur. Evrenin yapısının karmaşık olduğu ve büyük yapılar tarafından çekildiği görülmektedir. Bu durum, galaksilerin hareketlerini ve etkileşimlerini anlamada zorluklar yaratmakta ve yeni araştırmalara ihtiyaç doğurmaktadır. Yeni Gaia misyonu bulguları, Samanyolu'nun aslında Laniakea süperkümesine değil, Şiley süperkümesine ait olabileceğini göstermektedir. Bu bulgu, galaksimizin evrendeki yerini yeniden değerlendirmemizi sağlarken, bilim topluluğunda önemli tartışmalara yol açmaktadır. Büyük çekici, çevresindeki her şeyi kendine çekerken, galaksilerin hareketlerini de karmaşık bir duruma sokmaktadır. Bu durum, astronomlar için büyük bir merak konusuyken, evrenin dinamiklerinin çözülmesi için çalışmalara ilham vermektedir. Galaksilerin hareketleri, düzenli bir şekilde değil, kaotik bir yapı içerisinde gerçekleşiyor. Bu, evrendeki dinamiklerin karmaşıklığını artıran önemli bir faktördür ve astronomların dikkatini çeken bir olgudur.
Büyük çekicinin karşıtı olan derin itici, galaksileri kendisinden uzaklaştırarak onları büyük çekiciye doğru yönlendiriyor. Bu iki güç, evrenin yapısını şekillendiren önemli unsurlar olarak öne çıkmakta ve evrenin karmaşık doğasını gözler önüne sermektedir. Büyük çekim merkezi, galaksilerin hareketlerini etkileyen bir yer olarak düşünülebilir. Bu durum, evrenin daha geniş bir anlayışını geliştirebilmemiz için yeni yollar açmaktadır. Büyük çekim merkezi, yalnızca galaksilerin yoğunlaştığı bir alan değil, aynı zamanda evrende yeni keşiflere kapı açan bir geçit olabilir. Bu, evrenin daha büyük ve karmaşık bir yapı olduğunu düşündürmekte ve yeni teorilere yol açmaktadır. Galaksilerin akıntıları, büyük çekim merkezinin işleyişini etkileyebilir. Bu akıntılar, evrendeki hareket ve dinamiklerin anlaşılmasına katkıda bulunarak, evrenin gizemlerini çözmek için yeni bir perspektif sunmaktadır.